Merhaba çocuklar, bugünkü etkinliğimiz ilkbahar etkinliği, hayal ediyorum, çiziyorum, boyuyorum etkinliğimiz. Annenizden yardım alarak mısır patlatabilirsiniz. Daha sonrasında patlattığınız öbür mısırları da keyifle yiyebilirsiniz. Bir tane kalem, yapıştırıcı ve A4 kağıtlarına ihtiyacımız var. Ben kendim evde bir tane ağaç çizip kendi imkanlarımla boyadım. Siz de böyle yapabilirsiniz. İki tane A4'ü birbirine yapıştırdım. Şimdi sizden istediğim pencereden dışarı bakıp ağaçların yanlarında hangi nesneler var? Nasıl evler, nasıl sokaklar var? Onlara bakmanızı istiyorum. Bulutlara bakmanızı, gökyüzüne bakmanızı istiyorum. Mesela ben pencereden dışarı baktığımda ne görüyorum? Bulutlar görüyorum. Gördüğüm bulutları kağıdıma çiziyorum. Bizim evimizin buralarında mesela ağaçların yanında küçük küçük evler var. Hayal ediyorum o evleri ve çiziyorum. Daha sonra bakıyorum başka neler var. Kuşlar var. Havada uçuyorlar. Daha sonra dallara yapıştırıcımı sürüyorum. İlkbahar geldiği için çiçek açıyormuş gibi bir görüntü vereceğiz mısırlarla beraber. Mısırlarımı dallara yapıştırıyorum. Çok güzel bir görüntü olacak. İlkbahar görüntüsü. Birçok şeyi aynı etkinlikte kullanmış olduk. Mısır patlattık, hayal ettik, çizdik, boyadık, hayal gücümüzü kullandık en önemlisi. Çok eğlenceli bir etkinlik oldu. Siz de böyle dallarına teker teker mısırları yapıştırabilirsiniz. Görüşmek üzere.